Bir tane arkadaşımızla vs atacağız. Kadrosu böyle. yüz sekiz Messi var. Ne demek? Bergomi var yüz dört sağ bek. Denilson var. Suarez var. Bu ne lan böyle? Allah yardımcım olsun benim. Instagram'dan buldum çocuğu. YouTube'u var mı bilmiyorum da. yüz sekiz Messi görünce ağzım tutuldu neredeyse vallahi. yetmiş bir mi? yetmiş abone olduk. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz sizin sayenizde geldik buraya kadar. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. O Fenerbahçeliyimiz. Hedef şimdi yüz abone. yüz abone. Hadi yaparım. Allah yardımcım olsun benim. Kasıyor, kasıyor. Ya kasma ya. Ya vallahi kasıyor. Yoksa ben atardım ya. Yemin ederim kastım. Kasmasa. Yemin ederim kasmasa var ya. Korkuyorum ya. Vallahi yüz sekiz Messi ne demek? Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Yorumlara yazın. Bu adam nasıl çıkardıysa artık yüz sekiz Messi para mı yatırdı? Allah. Bizim defans biraz sıçtı batırdı her türlü. Oh. Vallahi çok kritik bir maç yani bu maç. Adam şu an elindeki sadece Messi'ye güveniyor. Sadece Messi'ye güveniyor. Güveniyor adam tek. Yani adamda Messi olmazsa neyse de Suarez var, Denilson var.
Allah'tan atamadı. Allah'tan atamadı. Adam bomba sutla çekiyor. Ona izin vermemem gerekiyor. Bir de maç süresi on iki dakika. Adam diyor on beş yaptı. Yok bunu yaptı. Adam her şeyi istedi vallahi ya. Yemin ederim. İstemediği yok. Hmm. Ah, vuramadık. Kornel. Evet kornel. Vuramadık ya. Hadi aslanlarım benim. Kara kartallar hadi. Rodri hemen orta sahaya. Hemen orta sahaya. Kimden? Benden. Bu adam hep bombayla deniyor neredeyse. Gol! Gol attık. Gol attık. Gol. Gol. Aslanım benim. Helal olsun be. Ben Real Madrid miyim be? Tiki taka gibi oynuyorum be. O Barcelona için geçerli galiba.
Number twenty.
Ne gerek yok.
Andy Cole.
Yani.
Andy Cole.
Hocam ya. Junior sarı kart yedi. Messi'ye yaptım sonradan. Yapmasam daha iyiydi çünkü. Vallahi atar mı atar. Vallahi pompa olur mu olur. Uzaklaştı lan.
Yani şu adama nefes bile aldırmayacaksın yeter. Vallahi gerçekte Beşiktaş'ın hali ne olacak ben de bilmiyorum ya. Harbiden ama Beşiktaş'ın hali ne olacak? Ben de Beşiktaşlıyım ama böyle onlara sinirleniyorum. Yemin ederim şu Rafa Silva olmasa da var ya takım çöp. Gerçekten ha. Eski Beşiktaş olsaydı var ya, puan bile vermez Anadolu takımlarına. Ama şimdiki Beşiktaş puan bile veriyor valla. Neyse. Dakika otuz dört, bir sıfır. Saliba sende, Saliba, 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 Saliba. Adam ne ya, hep Messi oynuyor. Dakika otuz dokuz valla. Fark atarak mı, fark bir sıfır mı biter bilmem de. Su adamı yenek gönül rahatlayacağım valla. Gol gol gol. Osimhen babanız. Gerçekte değil ha, oyunda sadece. Gerçeğe karıştırmasanız iyi. iki sıfır oldu, güzel oldu. iki sıfır olsun bizim olsun baba. Kardeşimi normal altı sıfır yendim de ne yaptıysa iki sıfır gözüküyor. Normalde altı sıfır yendim onu. Oh. Ters kafa niye vuruyorum ben onu anlamıyorum.
There will be one minute added time.
Kol. Olsun yaptım.
Ne biçim vurdu Ebenike. Ve ilk yarı iki sıfır Beşiktaş önde kapatıyor. Ve adamdan daha iyi oynamışsın ha şu an. Sırttır, top kesme, top çalma da. Var, ben sanki adamdan biraz daha iyi oynamışım ama pas sıkıntımız var sadece.
Things are looking good. Let's hope for another good show.
Şu an iki sıfır, ilk yarı bitti. Güzel. Var, elimden geldiği kadar short videosudur, normal videoda atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nereye? Nereye gidiyorsun? Atamadı. Atamadı. iki bir oldum. Dengeyi korumaya sağlayacağım vallahi ya.
Atamadı ya. Messi şu an hiçbir şey yapamıyor. Sadece şut falan. Bu adam hep Messi oynuyor çünkü niye bomba gol atsın diye bana. Vinicius'u çıkartacağım. Onun yerine Gareth Bale buraya geçsin. Messi buraya koy.
Substitution for Besiktas. Number eighteen, Vinicius Junior. Coming on to replace him is number fifteen, Messi. Substitution in progress.
Szoboszlai! Namussuz köpek attı. üç bir. Osimhen bir gol bir asist. Güzel. üç bir üç bir. Oh! <laughs> Ananı avradını. Kırmızı. Ha yapma ya, kırmızı deme. Yok sarı. Oğlum çizgiden çıkardım topu. Oha. Oha. Topu çizgiden çıkartan ilk ben mi oldum lan sanki? Adamın yüzde yüzlük golünü çaldım. Yüzde yüzlük golünü çaldım ne demek? Ay! Asfak lan Victor Baya. Adamın yüzde yüzlük golünü çaldım ne demek? Hadi lan bir tane gol.
Taç taç. Ya yanlış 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 oynadık. Adam atamadı. İlker Casillas ve May Eee Magers ya da Saliba topu çizgiden çıkar. Allah razı olsun o iki oyuncumdan. Ne diyorsun ya sen? Adamın iki tane golünü, yüzlü yüzlük golünü çıkardım. Ya anasının nikahı ya. Ya benim hatam ya. Yemin ederim benim hatam ya. Geri oynadım salak gibi. Salak gibi ya. Ah lan pas verecektim, neden susu çekti ya vallahi ya, yanlışlıkla. Yoksa adam dört üç yeniyordu yemin billah. Lan bir tane gol atamıyoruz ya skornadan, helal olsun ya bize ya. Yemin billah. Hayır ya. üç üç yaptı ya. Lan nasıl kaçırdın ya? Nasıl kaçırdın? Nasıl kaçırdı ya? Yemin billah nasıl kaçırdın? Komple hücum. Hücum diyorum, defans.
Ya son dakikalarda benim hatamdan ve defansın hatası da vallahi neyse.
Four added minutes has been indicated.
Amına koyayım. Trivela atıyor lan.